Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, hazır mısınız? Bir müdahale geliyor. Ve bu müdahalede kurda, faizde önemli sonuçlar doğuracak. Özellikle yaz aylarında piyasa baya baya ısınacak. Hani tutuşacak demiyorum ama piyasa baya baya ısınacak. Hem ekonomi ısınacak hem siyaset ısınacak ve bir müdahale kuvvetle muhtemel karşımıza çıkacak. Şimdi e, bu müdahale elbette ki kur ve faiz ayaklarıyla dönüp hem reel sektörde iş yapan kardeşlerimizi etkileyecek, işlerinizi etkileyecek. Hem de siz eğer finansal yatırımlar yapıyorsanız işte faizdir, efendime söyleyeyim borsadır, efendim dolardır. Burada bu yatırımlarınızı çok ama çok yakından etkileyecek diyoruz. Nedir bu müdahale? Neden ısınacak piyasalar dediğimizde ben size üç tane temel senaryo anlatacağım arkadaşlar. Dolayısıyla hem reel sektörde hem finansal alanda yatırım yapan kardeşlerimizin ayaklarını yorganlarına göre uzatması, bu gerçekleri bilmesi lazım. Biz Avrasya Yatırım'da zaten hani böyle önemli kırılma, siyasi ve iktisadi kırılmalardan önce hep ikaz ettik. Yani işte konut balonundan önce, borsadaki yükselişlerden önce, dolardaki kırılmalardan önce tam isabetle biz böyle bayağı önemli bir süre öncesi insanları ikaz ettik. Yine o misyonumuzu şu an yapacağız arkadaşlar. Tabii bunun dayandığı nokta elbette ki Türkiye'deki dolar ve enflasyon neden yükseliyor? Bütün arkadaşlarımız bilmeyebilir, kanalımıza yeni katılanlar olabilir. Ben kısaca Türkiye'de dolar ve enflasyon neden artıyor bunu bir anlatmak istiyorum. Birazdan anlatacaklarım zaten bunun üstüne kurulu, bir müdahale gelecek diyorum. Siyaset ve iktisat gerçekten bu yaz karışacak birazcık arkadaşlar. Ona hazırlıklı olmak lazım. İşte gerekçe de burada. Şimdi neden yukarı gidiyor ikisi, dolar ve enflasyon dediğimde bir reel sektörün problemli, iki finansal alanın problemli. Reel sektörümde problem ne? Şimdi ben tarımda üretimi unutmuşum adeta. Tarımda hep söyledim bunu değil mi? Mesela tahıl ekili arazi iki bin ikide yüz otuz sekiz milyon dönümken yüz on iki milyon dönüme düşmüş. E dönüyorum maliyetlere bakıyorum. E maliyetlerim iki bin yirmi birde mazot ne kadardı? yedi sekiz liraydı, kırk beş lirayı aştı. Üre D A P gübre ne kadardı? üç bin dört bin liraydı. Şimdi on beş bin on sekiz bin liralara çıktı. Böyle muazzam girdi maliyetlerinin arttığı bir atmosferde sizin enflasyonu sadece finansal önlemlerle düşürmeniz mümkün mü ya? Yediğim gıdalarda fiyat aşağı gelmediği için bu bahsettiğim sebeplerden dolayı burası haliyle sıkıntı yaşıyor enflasyon.
açısından. Ve dönüyorum sanayiye bakıyorum. E sanayide yıllardır anlatıyorum. Dışa bağlı bir ekonomi var. Teknoloji üretemiyorsun. Haliyle firmaların rekabet edemiyor. Verimliliği düşük. İhracat gelirleri fazla değil. Giderler gelirlerden fazla. Düşük faizli krediyle yaşayan bir zombi şirketler topluluğu var. Toplam şirketlerin neredeyse yüzde yirmisine gelmiş. E finansal alan diyorum. Tamam, bankacılık sistemim güçlü, onlara bir şey demiyorum. Ama politikalar yanlış. İşte N A S politikası ne yaptı? Kuru patlattı. Kuru temizlemek için sen ne yaptın? K K M getirdin. Ama K K M'nin yarattığı muazzam bir ödemeyle bütçe açığı verdin. Üstüne Maraş depremi geldi, Covid geldi değil mi? Harcamaların arttı. E kasa tam takır kuru bakır zaten. E Merkez Bankan para bastı. Bütçe açığı verdin. Bunu kapatmak için zam, vergi, enflasyon. Merkez Bankası para bastı. Bu da enflasyon. Haliyle bunun üstüne en sonunda ne yaptın? Baktın kur yukarı gidiyor. Enflasyon çünkü koptu gidiyor. Hadi biz faiz arttıralım dediniz. İyi güzel, faizi arttırdınız. Gelelim şimdi şu müdahaleye. Neden yaza doğru ortalık hem siyaseten hem iktisadi olarak karışır dediğimde temeldeki problemi özetledim. Bunun üstüne şimdi kuralım neden karışacağını mevzuların. Bakın size herkesin e, bilmediği, atladığı bir gerçeği işaret etmek istiyorum. O da şu. Şimdi ne deniyor? Türkiye için tek adam yönetimi deniyor değil mi? Böyle herkes söylüyor, muhalifler söylüyor mesela. İşte bu ülkeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan yönetiyor. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan görünürde orada ülkeyi yönetiyor. Evet dediği kararlar yapılıyor, ediliyor falan ama iki bin iki iki bin yirmi dört öyle bir sistem yarattı ki değerli arkadaşlarım, bu sistem artık onun kararlarını çok yakından etkiliyor. Nedir bu sistem dediğimde şimdi tarımda, sanayide ithalat denen bir yapı var. Şimdi sanayide aracılar var, fason üreticiler var, düşük teknolojiye dayalı ithalat birleştir satçılar var, İç piyasaya dışarıdan al vericiler var. Bakın bu Cumhurbaşkanı'nın çevresinde kendi eliyle yarattığı bir sistem. Siyasi olarak baktığımda onu çevreleyen, bir de siyaseten onu destekleyen, seçim zaferlerini sağlayan bir seçmen kitlesi, yakın bir kurmay kadrosu ve bunlar da arkadaşlar ufaktan büyüğe bir şekilde ranta alışmış durumdalar. Haliyle şimdi burada bu ranta alışmış kesime bütçeyi kısabilir misin? Soru bir. İkincisi, biraz önce tarımda ve sanayide ithalatçilere, onları da böyle sınıflandırdım kendi arasında. Siz faizleri yukarı çekerek kredi musluklarını nereye kadar kısabilirsiniz? Bakın bunlar Cumhurbaşkanı'nın çevresinde. Şimdi mesela dönün tarihe bakın. Ben çok severim tarihi. Kıyaslamalı giderim.
Osmanlı'da da padişahları biz mutlak güç biliyorduk değil mi? Ama dönün orada da eyalet beyleri, tımarlı sipahiler, bürokrasi, tüccar kesimi ve kimi zaman Yeniçeriler, Yeniçeri isyanları, mesela kazan kaldırmalar dediğiniz zaman burada bu insanların e, o sistemin çevresindeki bu saydığım mekanizmalar padişah değiştirmiş ya, sadrazamları almış, sadrazamları değiştirmiş. Yani çok ciddi dirençler göstermiş. Ha, hal böyleyse bakın şimdi olay nereye geliyor arkadaşlar? Olay şuraya geliyor. Dedim ki az önce hani faizler artırılıyor değil mi? Kuru kontrol altına alabilmek için. Çünkü cep delik, cepken delik, bütçe açık, rezervler açık, rezervler rezalet. iki yüz yirmi altı milyar dolar ödemen lazım. Eksi elli milyar dolar hala problemli. Faiz arttırıyorsun bu yüzden. Ve faizi artırırken de hani diyoruz ya aslında Şimşek de işini ya eksik yapıyor. Faizi artırıyor ama o Cumhurbaşkanını saran bir kesim var. Onlardan kredi musluğunu tam kesemiyor. Ama faizin artması bile özel bankacılık sisteminin verdiği faizleri yukarı, ticari kredi faizlerini yukarı çektiği için yine de huzursuzluk yaratıyor. Ama bakın para likidite var. Merkez Bankası o likiditeyi tam çekmiyor. sekiz nokta yedi trilyondan on dört nokta iki trilyona çıkmış, hep anlattım. Bir para arzı büyüklüğü var. M üç para arzı diyoruz buna. Ve siz bu likiditeyi daha çekmediniz ama faizi arttırıyorsunuz. En son faizi yukarıda sabit bıraktınız ve dediniz ki kurul politika faizinin mevcut seviyesinin aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana kadar ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sürdürüleceğini değerlendirmiştir. Yani Türkçesi şu, diyor ki abi ben bu faizi yukarı çektim, daha arttırmıyorum ama enflasyon aşağıya gelmeden ben bu faizi indirmeyeceğim. O zaman şimdi tımarlı sipahileri, yeniçerileri ürkütüyor muyuz? Yani Türkçesi şu, burada ithalatçileri, burada ranta alışmış sistemleri, düşük faize alışmış sistemi biz kızdırmaya başladık mı? Ya da bunlar kızmaya, kızıyor mu şu an? Kızıyorlar. Ve diyor ki Merkez Bankası enflasyon görünümünde belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda ise para politikası duruşu sıklaştırılacaktır. Diyor ki enflasyon yukarı giderse bak ben faiz arttırırım. Bu neyle zıt şimdi? Taban tabana. Cumhurbaşkanının çevresini saran lobilerle taban tabana zıt.
Ve şimdi metni gördünüz. Size bir tane daha rakam söyleyeyim. Eylül iki bin on dokuzdan beri TÜİK açıkladı. Tarımsal girdi maliyetleri elli bir aydır yukarı gidiyor. yüzde kırk bir. Türkçesi ne demek bunun? Abi gıda fiyatları yukarıya gidecek. Gıda fiyatı yukarı gittikçe enflasyon yukarı gidecek. Sen Merkez Bankası bırak faiz artırmasan bile hani enflasyon yukarı gidecek. Ha çok artmadı artırmıyorum diyecek. Ama sen kırk beşte tutacaksın. Senin ama onu kırk beşte tutman bile Yeniçerileri çok ama çok kızdıracak. Çok kızacaklar. Kızıyorlar zaten. Dolayısıyla burada bakın iki tane alternatif var. Ya faizi sabit tutacak, tuttu. Kur bu sefer bakın ne olacak? Enflasyon yukarı gittiği için hızlı bir artışa girecek. Ya da faizi de artıracak. E bu sefer işsizliği artıracak faiz arttığı zaman. Kur belki biraz daha yavaş artacak. Faiz bir tık daha yukarı çıktığı için. Ama her iki senaryoda da yani bu Merkez Bankası, bu Maliye, Hazine ve Maliye Bakanı olduğu zaman bir şekilde faizler sabit tutulduğu için ya da artırıldığı için, çünkü enflasyonda bakın ben diyorum gıda fiyatları yukarı gidecek, maliyetler yukarı gidiyor. Haliyle kurun ve buna bağlı e, beraberinde enflasyonun yukarıya gitmesi çok normal. Ve diyorum ki Yeniçeriler değil mi? Seçmen desteği düşebilir diyorum. İş dünyası şikayetleri olabilir. Mevcut yöneticilere karşı eski yöneticilerin bir lobisi olabilir. Bütün bu mekanizmaları harekete geçirebilir. E şimdi gelelim o zaman iş nasıl karışacak ona. Bakın üç tane temel senaryo var. Sadrazamın bir şekilde istenecek görevden alınması. O zaman şimdi burada padişah sadrazamı Yeniçerilere verecek mi vermeyecek mi? üç senaryo. bir. Denilecek ki faizi, faizi e, bir şekilde hızlı bir şekilde indir. Faizi hızlı bir şekilde indir, biz boğulduk. Faizi hızlı bir şekilde indir demek Şimşek ve Karahan ikilisini devre dışı bırakmak demek. Çünkü para politikasında ne yapacağını söylüyor. Ya sabit tutacağım diyor ya yukarı çekeceğim. E bakın ben size söylüyorum. Hani enflasyon artmasa bile çok fazla düşme ihtimali yok. Tarım ürünleri ortada, sanayisi ortada. Kur yukarı gidiyor. Zaten otuz birin üstünden girdi ithal ettiğin zaman haliyle nihai ürüne bu yansıyacak. E o zaman faizi hızlı indirmek demek, Şimşek ve Karahan'ı devre dışı bırakmak demek. Burada kur patlar arkadaşlar, hop kırk beş lira. Direkt. İkinci senaryo. Direkt bu kesimler başarılı oldu diyelim. Başarılı oldu diyelim ve sadrazamı istemezük.
Ve görevden alındı. Arkadaşlar kur çok hızlı bir şekilde yine patlar. Alın size kırk beş plus, kırk beş üstü karşınıza gelir. Her ikisinde de bakın faizi hızlı indirmek ya da direkt görevden almak faizi indirme adına direnirlerse mesela indirmiyorum ben falan yaptığında ne olacak? Bunun yükü yine halka, size her senaryoda. Çünkü kur yukarı gideceği için bir şekilde senin kuru yine orada tutman için döneceğiz başa. Bakın K K M'deki olay. Döneceğiz başa. Yeni bir K K M benzeri bir şey. Yeni yük sizin üstünüzde, bütçenin üstünde. Bütçenin üstüne yük geldiği zaman zamla vergiyle kapatılıyor, sizden alınıyor. Üçüncü senaryo ne olabilir? Bak bir senaryo hızlı indirme, sıkıntı. Direkt görevden alma, sıkıntı. Üçüncü senaryo. Padişah Yeniçerilere direnir mi? Yani Sayın Cumhurbaşkanı gerçekten sıkı para politikasında devam etmeye razı gelir ve kulaklarını bu saydığım çevrelere tıkar mı dediğim zaman arkadaşlar zaten bu bence daha mantıklı. Niye artık dağıtacak bu adamlara ulufe kalmadı? Bütçe bozuk, rezervler bozuk. Burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın direnmesi gerekiyor. Eğer direnmezse, direnmezse bu lobilere karşı bakın çok kötü kırk beşin üstüne çıkarız diyoruz. Direnirse bu ekiple evet kurtulmak için bir umut var ama kurtulurken de bakın kur ne olur biliyor musunuz? En az kırk lirası yine var. Birinde kırk beş üstü diyorum, elliye yaklaşma. Birinde kırk civarında kuru kontrol altına alma var. Her üç senaryoda da her üç senaryoda da ihale bize kalıyor. Çünkü kurun yukarı çıkması yine üzerimize enflasyon baskısı demek. O kuru tutmak için yine faizlerin yukarıda kalması demek eğer Cumhurbaşkanı direnirse işsizlik demek, gelirlerin düşmesi demek, yine bir bedel ödenecek ve siz o faizi öderken bakın yine aynı şeyi söylüyorum belki ama siz bütçeden ödeyeceksiniz. Bütçe kaynaklarıyla o faiz ödenecek, kamunun aldığı borçlar vesaire. Bu da zamlarla ve vergilerle oraya konulacak. İlk üç senaryoda da değerli arkadaşlarım yük bizlerin üzerinde kalacak. Dolayısıyla burada yazın bir müdahale gelecek ve bu müdahale ya yönetim ekibine yapılacak ya da o e, Cumhurbaşkanı'nı çevreleyen ekibe karşı bir müdahale yapılacak. Nasıl müdahale yapılacak? Yani o olacak, bu olacak, indirme kaldırma değil. Direnilecek yani. Hayır diyecekler. Artık bu kadar yeter. Biz artık böyle kaynakları saçamayacağız. Çünkü kaynak yok diyecek ve bu reçeteyi hep beraber fedakarlık yapıp katlanacak diyecekler. Ha, girişimciler için ne? Girişimci yüksek faizli kredi alacak. E birazcık işi bilmeyenler daralacak, iç piyasaya çalışanlar daralacak, ihracatçılar sıyıracak, büyük borsa şirketleri yine yoluna devam eder. Ama altta kalan Vatandaş olacak ne yazık ki. Böyle e, bir durum var. Tabii bütün bu anlattığım üç senaryonun tartışılması, toplumda sindirilmesi gerçekten çok büyük hareketlilik çıkartacak. Siyaseten ve iktisadi olarak herkes konuşacak, odalar konuşacak, sanayi odaları konuşacak. Yani ne bileyim vatandaşı, emeklisi, yani herkes bir şekilde burada devreye girecek ve nihayetinde yönetici otorite bakalım burada bu üç senaryodan hangisini yapacak? Üçüncü senaryo sanki birazcık daha mantıklı. Eğer o da olmazsa zaten dediğim gibi kur baya baya sıkıntılı noktalara gider arkadaşlar. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum arkadaşlar. Yaza gerçekten hareketli geçecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.